Evet, hepinize merhaba çocuklar. Yine birlikteyiz. Bugünkü dersimizde doğa olaylarının devamı olan doğal afetler konusuyla devam edeceğiz. Sizler için yine bir sunu hazırladım. O sunu üzerinden hadi gelin hep birlikte bakalım. Evet, sunumuz açılıyor. Evet, doğal afetler konumuza başlayalım. Evet çocuklar, bakın resimde de görüyorsunuz. Çeşitli doğal afetlerle ilgili resim görüyorsunuz. İşte bir sel baskını, bir yanardağ patlaması, tsunami ya da deprem. Bakın bunlardan birkaçından sizlere bahsedeceğiz. Şimdi önce doğal afet ne demek ona değinelim çocuklar. Doğal afet insanlar için fiziksel olarak, ekonomik olarak sosyal kayıplar doğuran, insan normal yaşantısını ve eylemlerini durduran ya da kesintiye uğratan, imkanların yetersiz kaldığı olaylara aslında verilen genel bir isimdir. İnsanlar doğal afetlerde fiziksel olarak, ekonomik olarak ve sosyal olarak kayıp yaşarlar ve hayat durur aslında bir ölçüde. Ve tamamen insanların kontrolü dışında gerçekleşir. Kitlesel bir can kaybına ve mal kaybına sebep olurlar. Bakın ben sizler için doğal afetleri daha iyi anlamanız için doğal afetleri aslında üçe ayırdım. Bunlardan ilki yer tabanlı doğal afetler, ikincisi atmosfer tabanlı ve üçüncüsü biyolojik tabanlı afetler. Bakın ne demek olduğunu açıklayacağım şimdi size. İlk olan doğal afetler çocuklar yer kabuğunun hareketinden meydana gelen afetlerdir. İşte bu deprem olabilir, bir volkanik patlama olabilir, bir tsunami olabilir. Bu tür doğa yerden kaynaklı, dünyanın zemininden kaynaklı meydana gelen doğal afetlere biz yer kökenli doğal afetler deriz. Ve bakın dediğim gibi deprem, volkanik patlamaları ve tsunami buna örnek verilebilir. Atmosfer kökenli doğal afetlere baktığımız zaman atmosfer demek çocuklar hava demek, nefes aldığımız hava demek, oksijen demek. Dolayısıyla bakın iklim koşulları, hava olaylarına bağlı ortaya çıkan afetlerdir. İşte bu ne olabilir? Şiddetli rüzgarlar olabilir. Size anlatmıştım geçen dersimizde, işte bir kasırgalar olabilir, bir hortum olabilir. Rüzgarların şiddetli olanlara bu isimleri vermiştik. İşte aşırı yağmurlar olabilir. Aşırı yağmurlar sonucunda ne oluyordu? Sel oluyordu. Taşkın olayları bakın dediğimiz gibi sel olayı.
Ya da çok aşırı sıcaktan dolayı kuraklık yaşanabilir. Bunlar meteorolojik afetler olarak da adlandırılabilir. Yani tamamen havaya bağlı olan, atmosfere bağlı olan doğal afetlerdir bunlar. Üçüncüsü de çocuklar biyolojik kökenli, biyoloji kelimesini lisede öğreneceksiniz. Bu da biyoloji denilince aklımıza işte insan vücudu gelir, canlılar gelir, doğa gelir. Bunlar da canlıların sebep olduğu işte erozyondur, toprak kaymasıdır, orman yangınıdır, biyolojik istilalardır, biyolojik savaşlardır, salgınlardır. Bu afetlere de biz doğal afetler adını veririz. Neden bu şekilde ayırdım? Daha iyi anlamanız için insan eli olmadan o gerçekleşen olaylara biz aslında doğal afet adını veriyoruz ve kötü şeyler insanoğlu için. Ve doğurduğu tabii bir takım sonuçlar var. İnsanlara büyük zararlar verir. Can kaybı olabilir, ölümler olabilir, malımızı, evimizi kaybedebiliriz. Ve bunlar çok kısa bir zaman dilimi içinde gerçekleşmektedir. Bazılarının engellenmesi mümkünken bazılarının kesinlikle engellenmesi insanlar tarafından mümkün değildir. Ve mümkün olanlarda insanlar da gerekli tedbirleri aslında bir ölçüde alabiliyorlar baktığınız zaman. Evet, afetlerin doğurduğu sonuçlar insanların yaşamını doğrudan etkilemektedir. Doğal afetler sonucunda insanlar ölmektedir, hayvanlar ölmektedir. Mesken hasarı dediği çocuklar evimizi kaybedebiliriz, evimiz hasar görebilir. Bu selde olur, depremde olur, yanardağ patlamasında olur, tsunami'de olabilir. Hepsinde evimizi kaybetme ihtimalimiz var. İş yeri hasarı, işte dükkanımız varsa iş yerimize sel basması sonucu zarar görebilir, depremde yıkılabilir gibi insan yaşamını yine etkilemektedir. Çiftçiler tarımsal ürünlerini, tarladaki ürünlerini kaybedebilirler, topraklarını kaybedebilirler. Ulaşım yapıları tahrip görebilir. Ne demek ulaşım yapıları? İşte köprüler zarar görebilir, tüneller zarar görebilir. Bu tür ulaşım yapıları tahrip olabilir, yollar zarar görebilir, depremde yarılabilir ortadan falan. Haberleşme ve enerji nakil işleri aksayabilir. Yani ne olur? İşte bir deprem sonrasında telefon, elektrik telleri, telefon telleri devrilebilir. Bir süre haberleşme ve enerji kaybı yaşanabilir. Değerli eşyalarımızı kaybedebiliriz tabii bu durumda. Evin içindeyse, üstümüzdeyse gibi. Ve afetlerin tabii doğurduğu direkt insanı etkileyen olayların yanında bir de dolaylı etkileri vardır. İşte insanlar afetler sonucunda işsiz kalabilirler, fakirlik yaşayabilirler, psikolojileri bozulabilir ve salgın hastalıklar ortaya çıkabilir doğal afetlerin sonucunda çocuklar. Bir de Doğal afetleri aslında biz yavaş gelişen ve hızlı gelişen doğal afetler olarak da düşünebiliriz. Mesela yavaş gelişen doğal afetlere baktığımız zaman birinci olarak iklim değişiklikleri, küresel ısınma örnek verebiliriz. Aslında bu da bir doğal afettir. Günden güne bakın iklim değişmekte, küresel ısınma olmakta dünyamızda ve bunun zararlarını zaman zaman yavaş içerisinde göreceğiz. Dünyamızda kuraklık olabilir, susuz kalabiliriz. Bu da bir doğal afettir. Bu yavaş yavaş olan şu anda önümüzdeki yıllarda gerçekleşecek olan bir şey. Dolayısıyla kuraklığın olması sonucunda insanlar kıtlık ve açlık çekebilirler. Bu da bir doğal afettir baktığınız zaman. Erozyon ve çölleşme de bunlar da bakın yavaş gelişen doğal afetlerdendir. Bir de hızlı gelişen doğal afetler var. Hızlı gelişen doğal afetler bir anda, mesela şu anda ben otururken bile deprem olabilir, evim yıkılabilir, ne bileyim su taşkını olabilir, sel olabilir, çok hava yağmurlu oluyor olabilir, çok fazla aşırı yağması sonucunda sel yaşayabiliriz. Bunlar birdenbire olabilir. Toprak kaymaları ve heyelan olur. Bunlar da bir anda olur. Toprak da bir anda kayabilir. Bunları ayrıntılı olarak birazdan vereceğim zaten. Çığ düşmesi yaşayabiliriz. İzmir'de çığ düşmesi yaşamak çok zor. Çünkü pek kar yağmıyor İzmir'e ama doğu illerime baktığımız zaman her sene çığ düşmesinden çok fazla ölen insan olduğunu görebiliyoruz. Yine bakın rüzgarın etkisiyle bir anda olan fırtına, hortum ve kasırgalar bir anda gelişebilen doğal afetlerdir. Yanardağ patlamaları, evet yanardağ patlamaları da olabilir çocuklar. Bunlar hala dünyada aktif olan, yanan şu anda yanardağlar var. Onunla göre gerekli önlemler alınabiliyor. Büyük yangınlar, bir anda yangın büyüyebilir, bir doğal afete dönüşebilir. İşte 1-2 yıl önce, geçen yıl mıydı? İzmir'de olan orman yangını mesela çok büyük zararlar verdi. Çok büyük bir ormanlık alanımız yok oldu. Bir de taşımacılık ve ulaşım kazaları da bakın çocuklar doğal afet, hızlı gelişen bir doğal afet sayılabilir. İşte ne bileyim yolda giderken uçak düşebilir, ne bileyim bir kamyon bir tır devrilebilir. Bu da bir doğal afete dönüşüp birkaç insanın, yüzlerce insanın hatta ölmesine sebep olabilir. Biz bunlara hızlı gelişen doğal afetler adını veriyoruz çocuklar. Evet. Şimdi devam edelim. İlki olan depremden bahsetmek istiyorum size. Çünkü biz bir deprem ülkesiyiz. Deprem kuşağında bulunuyoruz ve ülkemizde çok fazla deprem oluyor. İzmir'de Türkiye'nin deprem kuşağı bölgesinde yer alıyor. Deprem ne demek çocuklar? Deprem yerin sarsılması, diğer adı eş anlamlısı zelzele demek.
Yer kabuğunda bir anda ortaya çıkan bir enerji sonucunda sismik dalgalanmalar ve bu dalgaların yeryüzünü sarsmasıdır. Bakın fotoğrafta görüyorsunuz, işte bir anda evler çatlıyor, ortadan ayrılıyor, yollar yarılıyor, ağaçlar bakın yerinden sökülüyor gibi kuvvetli depremin şiddetine göre de hasar büyük oluyor tabii. Bakın şurada bir alet görüyorsunuz. Depremin şiddetini ölçüyor, yani büyüklüğünü ölçüyor. Biz o alete sismograf adını veriyoruz, deprem ölçen alete. Bunu unutmayalım. Ve bakın çocuklar, depremlerden bahsetmek istiyorum hemen size. Yine bir video var, bu videoyu birlikte izleyelim. Evet, son bakın, son 60 yıl içerisinde, ben sesi açayım yine, belki duyabilirsiniz bir ölçüde de. Duymayanlar için. Evet, 58 bin insan hayatını kaybetmiş depremden, 122 bin yaralanmış. Evet, depremlerden her yıl bakın ortalama 1000 vatandaşımızın ölmekte olduğunu söylüyor. Deprem bölgeleri haritasına göre yurdumuzun %92'si deprem bölgeleri içerisinde, %95'i de deprem tehlikesi altında yaşıyor. Ve bakın sanayi bölgesinde %98'i tehlike arz ediyor depremden dolayı ve %93'ü de deprem bölgesinde olduğu bilinmektedir barajlakların. Bakın yer kabuğuna baktığınız zaman bu bir dünya, dünyanın içerisi katmanlardan oluşuyor. Seneye öğreneceğiz bunu yine fen bilgisi dersinde. Dünyanın içi bakın katmanlardan oluşuyor. Ve kırılmaların ani olarak oluşması sonucu yeryüzünü sarsma olayıdır deprem. Bakın evet, toprağın hareketi sonucunda üzerindeki bakın tüm yapılar hasar görebiliyor. Bu bazen çok yıkıcı olabiliyor, can kaybı yaratabiliyor. Evet, deprem bakın uzun yıllardır, tarih öncesi çağlardan beri insanların korkulu rüyasıdır aslında. Depremin nasıl oluştuğunu ve ölçü aletlerini, yöntemlerini inceleyen bir bilim dalı var. Ve biz bu bilim dalına sismoloji adını veriyoruz. Yani depremle ilgilenen bilim dalına sismoloji adı veriliyor. Ve biraz önce de söylediğim gibi depremin şiddetini ölçen alete de sismograf adı veriliyordu.